Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale'in yeni bölümüyle beraberiz ve bölümümüzde e, ilk, ilk yüze diyorum, ağzım alışmış. E, Arena sekize yani efsanevi yolculuk serisinin yeni bölümüyle beraberiz. E, yeni bir deste yaptım arkadaşlar. dört savaş kazandım. Bir tane beraberlik var, e, bir tane mağlubiyet var. Bakalım birlikte neler yapacağız, ben çok merak ediyorum. İnşallah e, bu şekilde devam ederiz. Gayet iyi gidiyoruz. Kendim e, bölüm dışında saldırı yaparaktan iki bin sekiz yüz kupaya kadar çıktım arkadaşlar. Onu söyleyeyim. E, gayet de iyi gidiyor şu an. Oo, çok güzel savunduk ya. Harbiden arkadaşlar mükemmel savunduk bence. O, o öyle olmaz kardeşim. O kadar tez canlılık yemez yani. E, böyle hıyarlık yaparsanız e, sonuçları da bunlar olur. Evet. Gayet başarılı. Şimdi hmm, altı. Gel bakalım buraya. Çok güzel. Boom. Çok güzel. Abi ne iskeletmişsin ya. Hmm. Şimdi arkadaşlar e, bunu buraya koyuyoruz. Bu Keko'nun dondurması vesairesi olabilir. Huh. İyi. Sağ tarafı bin beş yüze düşürdük. Evet, çok güzel. Onu da iyi savunduk. Bu orantıda gidersek <laughs> arkadaşlar bence gayet güzel. Şu anlık yani hiç sıkıntı yok. Ee, oo çok güzel. Dal kavukları da kullandı. Harika. Harika. Hmm, çok güzel. Şimdi şunu atabiliriz. Şunu atabiliriz. Şunu atabiliriz. Zannımca. O ne lan? Olmadı be. Yakışmadı. <clears throat> İyi, güzel. Oran canlı bine kadar düşürdük arkadaşlar. Bu arkadaş şimdi yine hardcore bir atak deneyecek. Ee, şu an iki x'e gittiğimiz için sanırsam birazcık daha mantıklı olacak. Ve iyi gidiyoruz. Hoş gidiyoruz. Tatlı gidiyoruz. Bence güzel gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Kuleye. Ops. <clears throat> Oo, hayır, bizim kulenin canı düşmüş bayağı. Hayır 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 hayır. Abi yüz kırk nedir ya? Oo, çok iyi. Çok iyi bir hata yaptı orada.
Çok güzel. üç. Vur. İndi. Da la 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 bum ba la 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 bum. Çok güzel arkadaşlar. iki bin yüz otuz dört kupadan ucu ucuna kazanmış olduk. Artı yirmi iki kupa az ama öz. Taç sandığımızı hemen açalım şuradan. Bakalım bismillah ne çıkacak. İçinden üç altın, üç yeşil taş çıktı bu arada. Hadi bir tane efsanevi destansı verdi. Bereket versin, ne diyek. Ne diyek ya. Abi şu ruhları yükseltelim ya. Ruhlar işe yarıyor arkadaşlar. altıncı seviye ruhum oldu. Ve evet hadi bakalım inşallah Allah'ım düşmeyelim. Bu bölümde iki bin dokuzda çıkarsak arkadaşlar var ya çok güzel olur ya. Gerçekten müthiş olur. Harika olur. Efsane olur. Bol şans demiş adam. Teşekkür ediyoruz kardeşim. Ee, şöyle arkadaşlar. Şöyle bir başlayalım. Ee, bir kontrol edelim. Neyi var neyi yok. <clears throat> Hop, ruhları görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Harbiden çok etkili ya. Hmm. İyi iyi iyi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok arkadaşlar. İyi gidiyoruz şu an. Ee, toplayıcısını bertaraf etmiş bulunmaktayız. Hmm. Bakalım şimdi nasıl bir atak gelecek. <clears throat> Hadi. Çok güzel. Sen de al lan. Vur kardeşim. Vur kardeşim. Adamsın be. Kule G G, kule G G, kule G G, kule G G ve ve. Arkadaşlar şu an mutluyum. Ağlamak istiyorum. Ağlamak istiyorum. Gerçekten şu an çok mutluyum. <clears throat> Gördüğünüz gibi müthiş reaksiyon gösterdik. Harika oynadık. Gerçekten çok başarılıydık. Kendimizi tebrik ediyoruz arkadaşlar öncelikle. Gördüğünüz gibi e, bu hırt hala atak, hala atak. Öğreneceksin. Çok güzel, çok güzel. Arkadaşlar deste at, gö, deste görüyorsunuz değil mi ama? Deste akmıyor mu? Allah rızası için söyleyin arkadaşlar. Deste akıyor mu akmıyor mu? La, lütfen. Duygulandım ya. Vallahi deste gerçekten e, duygularımı e, had safhaya çıkardı arkadaşlar. Yayında ve yapımda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Deste güzel. Deste iyi arkadaşlar. Güzel. Hoppa. Ay, alışverişler beyler.
Hop güzel. Savunduk mu ne? Savunduk evet. Şimdi ne yapıyoruz? Royal Giant. Yani bizim ufaklığı oraya hemen e, zehrin içerisine gönderiyoruz. Bunları da gönderiyoruz. Onları da gönderiyoruz. Şunları da gönder abi. Aksın gitsin. Son yirmi saniye arkadaşlar. Allah'ın izniyle bu savaşı da kazanmış bulunmaktayız. İnşallah. <clears throat> Güzel. Güzel. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, dört, üç. Ben hızlı saydım. iki, bir, ikide iki. ikide iki, ikide iki, ikide iki. yirmi beş kupa mı kazandık? Ne yaptık? yirmi sekiz kupa kazandık. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben, ben kötü oluyorum. Gerçekten. Desteği bir tanıtalım ya. Bu, bu, bu desteği yani bir mağlubiyet alsak bile şu an bence arkadaşlar deste akıyor. üç nokta dört gibi deste maliyetimiz düşük. Barbarlar gibi güzel savunma yapan birimler. Hava savunması, minyonlar, bunları inşallah yükselteceğim arkadaşlar. Ee, çarpma ve alev topu gerçekten çok işe yarıyor. Ve şu arkadaşlar ruhlar var ya, ruhlar adamın dibi ya. Harbiden çok iyi. Ben çok memnun kaldım. Gerçekten güncellemeden sonra o iki bin dokuz yüz kırk dokuz kupadan birisi geldi. Kazanırsak artık kırk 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 konuşamadım. kırk kupa gelecek arkadaşlar. Bakalım rakip ne yapacak. <clears throat> O ne lan öyle? Boom. Abi yalnız o gidiyor da kötü gidiyor be. Oh. Vuramadı ve kulenin canı bin altı yüz arkadaşlar. Ben söyleyeyim, kulenin canı bin altı yüz. Vallahi bin altı yüz. Şimdi biz buradan altı atsak ardına ikilik bu var. sekiz. O ne lan öyle? <clears throat> Arkadaşlar çok kötü bir hasar yiyeceğiz şimdi. Vallahi var ya, hayvan gibi hasar yiyeceğiz ha. Çok felaket hasar yiyeceğiz. Kraliçeyi tutmamız lazım. Prenses tutmamız lazım. Hayır, kule G G be. Neyse arkadaşlar, bu şimdi tersten saldırabilir. Çok acele ettik ya. Çok acele ettik var ya, çok acele ettik. Üf, savunmayı kuramadık. İşte desteğe alışmak diye buna deniyor arkadaşlar. Desteğe alışmak lazım. Adam hayvan gibi şu an e, gidiyor. Akıyor yani. Çünkü neden? E, ya uf. Çarpması yüksek seviye herhalde bu hıyarın ya.
Hmm. Şimdi şöyle bir şey lazım bize. <clears throat> Şimdi indir kuleyi abi. İndir kuleyi ya. Güvendik sana o kadar. Ya yapma ya. Abi şu üç yüz iki yüz altmış dokuz. Vurabilir mi? Ulan elli dokuzdan kaldı. Yapma be. Hayır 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 lan ucu be, ucu ya abi, ucu ya, ucu ya. Lanet olsun ucu be. Tuh, neyse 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 tamam, bir savaş daha, bir savaş daha, bir savaş daha, bir savaş daha. Bir savaş daha, bir savaş daha. Arkadaşlar kaybedersek çok kötü olacak. Yalnız bunu iki bin yedi yüz doksan dört kupadan birisi, çok düşük kupadan birisi geldi karşımıza. Ee, onu söylemekte fayda görüyorum şu an. Ulan çok yavaşlattı beni ya. Ya şu e, bu, arkadaşlar bu desteği var ya, en sinir bozucu şey bu ya. <clears throat> Vallahi o bin üç yüze düşürdük ama orayı. Ama orayı bin üç yüze düşürdük. Onu da belirteyim. Şimdi sakin, altı, üç, dokuz manaya ihtiyacımız var. dokuz iksire ihtiyacımız var. dokuz nerf'e ihtiyacımız var. Sen gel bakayım buraya. bir. Evet. sekiz, yedi. Vur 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 vur. Vur baba. Baba vur baba. Oh be. Var ya, rahatladım. Şimdi şuraya bir ateş topu atalım. Neden oraya ateş topu attım arkadaşlar? O bir düşsün, bizim canımızı sıkmasın artık. Bizi sinir etmeyin kardeşim ya. Çok güzel. Destek güzel arkadaşlar ya, tavsiye ederim. Hani az önceki arkadaş da o desteği oynamasını çok çok iyi bilen birisi. Ee, yani biz o arkadaşa karşı kaybettik. Onu belirteyim yani. O ne lan, beş seviye domuz binicisi ne?
Hmm, şimdi bekliyoruz. Okeko'nun hamle yapmasını. <clears throat> Bu böyle olur anca. <clears throat> beşinci seviye Valkyrie arkadaşlar çok iyi ya. Hani beş meş ama ateş ediyor harbiden. Sağlam yani. Ateş toplarım gelin buraya. Hoppa. Akıyorsun maşallah kardeşim. Evet arkadaşlar bakın bu savun bunu da buraya koyarsanız çok daha rahat edersiniz. Neden? Çünkü e, şimdi oradan gelecek savunmaya karşı biz çok daha şimdi e, şeyliyiz, e, korumalıyız. Ve bu korumamızdan ötürü de rahatız. Kafamız e, gayet rahat bir şekilde ilerliyoruz. Bu arada çok yanlış bir hamle yaptım. Onu biliyorum. Farkındayım. E, yalnız çok kötü oldu o. E, son on dört saniyemiz var. on üç saniyemiz var. Gayet güzel bir şekilde savunduk oraya. dokuz, sekiz, yedi, altı. Şöyle atalım ateş ruhlarını şuraya bırakalım. Şu çarpmayı şuraya bırakalım. Ve bu şekilde arkadaşlar üç galibiyet bir mağlubiyetle bölümümüzü tamamlıyoruz. Mağlubiyette de eksi yirmi üç gibi düşük bir kupa yedik ve burada kazandığımız toplam yirmi beş kupayla da bu bölümde fazla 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 kâra geçtik arkadaşlar. iki bin sekiz yüz yetmiş üç kupadayız. Şaka maka yüz otuz kupa diyoruz arkadaşlar. Efsanelik için yüz otuz kupa, üç bin kupaya gerçek yüz otuz değil mi lan, trollenmek. yüz yirmi yedi kupa hatta. doksan üç aynen yüz yirmi yedi kupamız kaldı arkadaşlar. Bundan sonra iş çok çok daha zorlu olacaktır. Deste bu. Mükemmel bir deste. Gerçekten çok başarılı bir deste arkadaşlar. Şiddetle tavsiye ediyorum. Ee, yani öneriyorum arkadaşlar. Gerçekten çok iyi bir deste olduğunu söylüyorum. Daha bu deste hakkında ne söyleyebilirim? dört savaş yaptık. üç tanesini e, güzel bir şekilde kazandık. Bir tanesinde yani e, kaybettik. iki bin dokuz yüz kırk dokuz kupadan birisine kaybetmiş olduk. O adam ayrıca şeye çıkmış mı ya? üç bine. Bakalım o, o arkadaş üç bine çıkmışsa, çıktıysa hiç zoruma gitmez. iki bin dokuz yüz yetmiş ikiymiş arkadaşlar. Savaş yapmamış. Evet arkadaşlar bu şekildeydi. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Lütfen hayvan gibi beğeni. Abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi günler. Bay bay.